Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modeli anlatmaya çalışacağım sizlere. Yapımı çok kolay. İki şişle örülen, örgüye yeni başlayanlar için bile çok kolaylıkla yapılabilecek bir model. Modelimizi ben 3 numara şişle anlatacağım sizlere arkadaşlar. 3 numara şiş kullanıyorum. Nako Elite Baby ipim var. Sarı ipim. Nako Elite Baby. Artı modelimiz 2 ve 2'nin katlarından oluşmakta. Yapımı çok basit bir model. Dilerseniz birlikte, sizler de hazırsanız hep birlikte modeli örmeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şişime 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek attım. 20 ilmek üzerinden modeli anlatacağım sizlere. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinize beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Bunu da hatırlatmak istedim. Evet. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar. Bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ters. Bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Ben ilmeklerimi attım. Attıktan sonra arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Şimdi ön yüzden modeli kuruyorum. Çok affedersiniz, bunu söylemeyi unuttum baştan. Şimdi ters kenar ilmeğimden sonra bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Böyle sıra sonuna kadar ilk sıramızda hep bir ters, bir düz örüyoruz. Örgümüzün ön yüzünden modelimizi başladık. Bir ters, bir düz şeklinde örüyoruz. Bir düz ve kenar ilmeğimi de örüyorum. İlk sıramızı bir ters, bir düz şeklinde tamamladık. İkinci sıradayız arkadaşlar. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bakın ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Burada bakın düz ilmeğim var. Bunu örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeğimi örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum.
Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği ördüm. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği ördüm. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzü bu şekilde ikinci sırayı tamamladık. Ön yüzde ilk sırada bir ters bir düz bir ters ters bir düz şeklinde ilmeklerimizi sıraladık. Arka sırada tersleri ördük, düzleri örmeden sağ şişimizi aldık. Tersleri ördük, düzleri örmeden sağ şişimizi aldık. Böylece iki sırayı örmüş olduk dediğim gibi. Zaten model iki sıradan oluşuyor arkadaşlar ama şu an bir şey belli olmuyor. Biraz ilerledikçe örnek belli olacak. Ayrıca ilmekleri de kaydıracağız. Şimdi mesela yeniden kuruyoruz örneğimizi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada ters ilmeğim var. Ters örmem gerekir gibi duruyor ama bunu düz öreceğim. Burada düz ilmeğim var. Bunu ters öreceğim. İlmeklerin yönlerini kaydırıyorum. Ters ilmeğim var. Bunu düz öreceğim. Düz ilmeğimi ters öreceğim. Bu şekilde ilmekleri pirinç örer gibi ama pirinç değil. Ama ona benzer bir şey. İlmeklerin yönlerini kaydıracağım. Bakın düz ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Ters ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Bakın belli oluyor zaten. Ters ilmeğim. Bunu düz örüyorum. Düz ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Tersleri düz, düzleri ters örüyoruz. Düzü de ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Şimdi arka yüzdeyiz tekrar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada düz ilmek var. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. Ters ilmeği ters örüyorum. Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeği ters örüyorum.
Düz ilmeği örmeden aldım. Ters ilmeği örüyorum. Düz ilmeği örmeden aldım. Tersi yine ters örüyorum. Düz ilmek örmedim. Ters ilmeği ters örerek sağ şişimi aldım. Düz ilmeği örmüyorum. Tersi örüyorum. Düz ilmeği örmüyorum. Tersi ters şeklinde örüyorum. Düzü örmedim. Ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Bakın böyle örnek kayıyor. Tekrar yapalım beraber. Model ilerledikçe daha çok anlaşılıyor zaten arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın yine burada düz ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Yani ön sırada ilmekleri kaydırmaca yapıyorum. Arka sırada tersleri örüp düzleri örmeden modeli o şekilde tamamlıyorum. Model iki sıradan oluşuyor ve ördükçe, yukarı çıktıkça anlaşılıyor. Bakın burada ters ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. Burada düz ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Böylece ilmeklerin yerlerinde kaydırmış oluyorum. Bakın ters ilmeğim var. Bunu düz örüyorum. Düz ilmeğimi de ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Düz ilmeğimi ters örüyorum. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Burada düz ilmeğim var. Onu ters örüyorum. Tersi düz örüyorum. Düz ilmeği ters örüyorum. Ve kenar ilmeği. Bakın model kendini göstermeye başladı. Yine arka sırada kenar ilmeğimi örmeden aldım. Ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Yanında düz ilmeğim var. Örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeği ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Düzü örmeden sağ şişimi aldım. Tersimi ördüm. Düzü örmeden aldım ve kenar ilmeğimi ördüm.
Arkadaşlar bakın, model kendini belli etti artık bayağı. Yani buradaki mantık, bu modeldeki mantık ön sırada zaten iki sıradan oluşuyor model. Ön sırada bir ters bir düz ilk başta başladık. Arka sırada tersleri ördük, düzleri örmeden sağ şişimizi aldık. Sonra üçüncü sırada artık ilmekleri kaydırmaya başladık. Terslerin üstüne düz, düzlerin üstüne ters ördük. Arka sıralar hep aynı arkadaşlar. Ters ilmekleri örüyoruz. Düz ilmekleri örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ön yüzde de düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz şeklinde. Örneğin mantığı bu. Hatta ben kamera arkasında daha büyük bir parçada da çalışmıştım. Bakın burada daha çok belli oluyor. Onu da göstereyim size. Bakın arka görüntüsü modelin bu şekilde. Önden görüntüsü de bu şekilde. Model çok kolay, çok basit. Dediğim gibi önden düzlerin üstüne ters, terslerin üstüne düz örülen bir model. Arka sırada da ters ilmekleri örüp düz ilmekleri örmeden sağ şişimize aldığımız iki sıradan oluşan bir model. Şimdi